Uzaklarda aramayın.
Karşımızda Kraliçe Ateş Böceği.
Neden buradasınız?
İş amaçlı. Pek iyi görünmüyorsun.
Robert nerede? O bana canlı lazımdı.
Sana silah vermiş. O silahlar bizimdi. Onları geri istiyorum.
İşler öyle yürümüyor.
Öyle bir yürür ki.
Parasını ödedim ama. Geri mi istiyorsun? Karşılığını alırım.
Kaç erzak kartı istiyorsun?
Mevzu kart falan değil. Şehirden çıkacak bir mal var. Halledersen silahları veririm fazlasıyla.
Nasıl güveneceğiz peki? Dediklerine göre ordu tepenize binmiş.
O konu doğru. Silahları göstereceğim. Gitmem lazım. Ne yapıyoruz?
<laughs> Hadi silahları görelim.
Gelin hadi. Buradan gitmemiz lazım. Hemen. Anlaşma istiyorsanız gitmemiz lazım.